Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Bugün Türkiye tarihinin soru çözümleriyle birlikteyiz sevgili arkadaşlar. Minik bir denememiz bizi bekliyor. Haydi bakalım başlayalım. Gelsin birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklularının genel özelliklerinden değildir? Bakın A şıkkına bakalım. Anadolu'nun Türk yurdu olmasını kesinleştirmişlerdir. Doğru. bin yüz yetmiş bir Miryokefalon Savaşı'yla Anadolu'nun Türk yurdu olması kesinleşmiştir. İslam dünyasını Haçlılara karşı korumuşlardır. Elbette birinci, ikinci ve üçüncü Haç seferlerinde Anadolu'yu ve İslam'ı Haçlılara karşı korumuşlardır. Bu da doğru. İslam kültür ve medeniyetinin gelişmesine katkı sağlamışlardır. Kesinlikle arkadaşlar, özellikle Anadolu'da medreseler kurarak İslam dininin yaygınlaşmasını kolaylaştırmışlardır. Camiler kurmuşlardır, mescitler yapmışlardır vesaire. En güçlü dönemlerini Melikşah döneminde yaşamışlardır. Yanlış. En güçlü dönemlerini Melikşah döneminde yaşayanlar Büyük Selçuklu Devleti'dir arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti en güçlü dönemini birinci Alaaddin Keykubat döneminde yaşamışlardır. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle Denizli seçeneğidir değerli arkadaşlar. Bak ne şıkkına bakalım. Türk İslam kültürünün Anadolu'ya yerleşmesini sağlamışlardır. E, do- doğru arkadaşlar. Hem Türkleştirdiler hem de İslamlaştırdılar Anadolu'yu elbette. İkinci soruya bakalım. Miryokefalon Savaşı'nın sonuçları arasında hangisi yer almaz diyor. Bizans'ın Anadolu'yu Türklerden alma ümidi tamamen ortadan kalkmıştır. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Anadolu kesin olarak Türk yurdu haline gelmiştir. Doğru. Bakın az önceki soruda da farkındaysanız e, söylemiştik. Miryokefalon Savaşı'yla Anadolu'nun tapusu alınmıştı. Anadolu'da Haç seferleriyle Bizans'a geçen üstünlük yeniden Türklere geçmiştir. Doğru. Bizans savunmaya çekilirken Türkler taarruza geçmiştir. Uzunca bir süre artık biz saldıracağız, Bizans savunacak. Anadolu Moğol saldırılarına açık hale gelmiştir. Yanlış. Arkadaşlar Anadolu'nun Moğol saldırılarına açık hale gelmesi bin iki yüz otuz Yassıçimen Savaşı'dır. Lütfen unutmuyorsunuz. Bu Miryokefalon Savaşı ile ilgili değil. Yassıçimen Savaşı ile ilgili bir bilgidir. Yani cevabımız Edirne'dir. Evet, gelsin üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu Devleti'nde uygulanan ikta sisteminin özelliklerinden biri değildir? Bakın iktanın Osmanlı'daki karşılığı tımardır, yani dirliktir. Şimdi bakalım. A. Toprakların mülkiyeti devlete aittir. Kesinlikle toprağın mülkiyeti devlete ait. B. Kullanma hakkı halka aittir. Kesinlikle. Mülkiyeti, tapusu devlete ait. İşleme hakkı halka ait. Gelirleri memurlara maaş karşılığı olarak verilmiştir. Kesinlikle. Bakın bu Osmanlı'daki tımar sisteminde de böyle biliyorsunuz.
D'ye bakalım. Köylü toprağın her türlü tasarruf hakkına sahiptir. Yanlış. Arkadaşlar sadece işlem hakkına sahip. Toprağın mülkiyeti devlete ait olduğu için İkta topraklarında köylüler toprağı alıp satamazlar, devredemezler, kiraya veremezler, miras bırakamazlar, vakfedemezler. Çünkü toprağın mülkiyeti devletindir. E'ye bakalım. Toprak üzerindeki feodalleşmeyi engellemiştir. Elbette arkadaşlar kesinlikle bir doğru. Bizde Avrupa'daki gibi feodalite görülmemiştir. Dolayısıyla cevabımız kesinlikle Denizli olacaktır. Evet, gelsin dördüncü sorumuz. bin iki yüz kırk üç yılındaki Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu Selçuklu Devleti çöküşe geçmiş ve Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi başlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu beyliklerden biri değildir? Yani çocuklar ikinci beyliklerden biri değildir diyor. Bakın Konya'da Karamanoğulları doğru. Isparta Eğirdir'de Hamidoğulları doğru. Kastamonu'da Candaroğulları doğru. Balıkesir'de Çanakkale'de Karesoğulları doğru. Bunların hepsi bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı'ndan sonra kurulan beyliklerdir. Lakin Danişment oğulları değerli arkadaşlar bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk beyliklerin, yani birinci beyliklerin en güçlüsüdür. Bakın bu beylik ikinci bir beylik değildir. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Evet. Bakınız gerçekten de bugünkü soru çözümümüz A Y T ağırlıklıdır arkadaşlar. Bilgi ağırlıklı bir sınav bizi bekler. Evet, gelsin bakalım beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'ndeki nişancının görevini Anadolu Selçuklu Devleti'nde aşağıdaki divan üyelerinden hangisi yapmaktadır? Bakın Osmanlı'daki nişancı ne iş yapar? Arkadaşlar belgelere padişahın tuğrasını çeker, dirlik topraklarını dağıtır, kanunları çok iyi bilmek zorundadır. Fethedilen yerleri tahrir defterleri dediğimiz tapu defterlerine kaydeder. Bakın nişancının, Osmanlı'daki nişancının Anadolu Selçuklularındaki karşılığı hiç şüphesiz ki pervanecidir arkadaşlar. Pervaneci İkta topraklarını dağıtan kişidir. E tamam, Osmanlı'da iktanın karşılığı nedir? Dirliktir, tımardır. Bakın müşrif değil, mali ve idari denetimden sorumlu memur. Emir-i Arz, askeri divana bakan memur. Müstevfi divan istifanın başkanıdır, mali işlerden sorumludur. Emir-i Dat, Türk İslam devletlerinde örfi hukukun başkanıdır. Bununla ilgili değildir. Cevabımız kesinlikle arkadaşlar Adana'dır. Evet. Gelsin altıncı sorumuz. Anadolu Selçuklu Devleti'nde mali işlerden sorumlu divan üyesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu sorular tipik A Y T sorularıdır arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Mali işlerden sorumlu divan üyesi Müstevfidir. Divan da divanı istifa divanıdır arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Cevabımız Bursa. Yeri gelmişken hemen şu şıkları da açıklayalım. Pervaneci az önce çözdük. İkta topraklarının dağıtımdan sorumlu. Naip bir şeyin vekili demek. Vekil. Emir Arz ordudan sorumlu memur. Tuğracı ya da inşa ya da tuğra değil mi arkadaşlar? Münşi ya da tuğracı. Evet, iç ve dış yazışmalardan sorumlu memurdur. Cevabımız kesinlikle Bursa. Evet. Yedinci sorumuza bakalım. Coğrafi konumları göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki Türk beyliklerinden hangisinin denizcilikle uğraştığı söylenemez? Bakın burada iyi bir coğrafya bilmemiz şart. Menteşoğulları nerede kurulmuştu? Muğla, Milas. Denizcilikle uğraştığı kesin. Saruhanoğulları nerede kuruldu? Saruhan Sancağı'nda, yani Manisa, İzmir ve çevresi. Kesinlikle uğraşıyor. Candaroğulları Kastamonu, Sinop bölgesinde kuruldu. Denizcilikle uğraşıyor. Aydınoğulları Aydın, İzmir bölgesinde kuruldu. Elbette denizci bir beylik, hatta iyi bir denizci bir beylik. Lakin Dulkadiroğulları arkadaşlar Kahramanmaraş ve Elbistan'da kurulan bir Türkmen beyliğidir. Dolayısıyla bu beyliğin denizlere kıyısı yoktur. Dolayısıyla denizcilikle uğraşması söylenemez diyoruz. Yani cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki eserlerden hangisi beylikler veya Anadolu Selçuklu dönemine ait değildir? Evet, bakın Karatay Medresesi, Karatay Medresesi tabii ki de Selçuklulara ait. Yağıbasan Danişmentlere ait. Anadolu'nun ilk medresesi. Alaaddin Camii yine aynı şekilde öyle. Sırçalı Medrese evet. Sultanahmet Camii ne beyliklere ait ne de arkadaşlar Anadolu Selçuklularına aittir. Sultanahmet Camii on yedinci yüzyılda Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılmış, Avrupa'da Blue Mosque yani Mavi Cami olarak bilinen bir yapıttır. Dolayısıyla burada böyle bir yapıtın yeri yoktur arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Evet, bakın bu yine arkadaşlar K P S S'de çıkabiliyor bu tarz sorular. Ee, Sultanahmet Camii önemli. Avrupa'da Blue Mosque, Mavi Cami olarak bilinir. Lütfen dikkat edelim. Gelsin dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklularının gerçekleştirmek istediği öncelikli hedefler arasında yer almaz? Bakın İpek Yolu ticaretinde söz sahibi olmak. Eh, Alaaddin Keykubat Sudak Limanı'nı niye ele geçirdi? Anadolu Türk Birliği'ni sağlamak. Elbette. A T S B'yi sağlamak, yani Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni. Evet, merkezi devlet yapısıyla uyuşuyor. Balkanlarda toprak kazanmak, böyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü Anadolu Selçuklularının Balkanlarda bir toprağı yoktur. Anadolu'yu ekonomik yönden güçlendirmek elbette, bu yüzden ticarete önem vermişler. Hanlar, hamamlar, kervansaraylar yapmışlar. Bizans'ın nüfus alanını daraltmak elbette, Bizans'la Allah yolunda gaza ve cihat edilmiştir. Birçok savaşlar yapılmıştır, değil mi? İşte Miryokefalon Savaşı gibi, ne bileyim işte Malazgirt Savaşı gibi Büyük Selçuklular döneminde, değil mi? Dolayısıyla cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Balkanlarda toprak kazanma amacı olan devlet Osmanlı Devleti'dir. Evet, zaten Osmanlı Devleti Balkanlara geçti değil mi? Evet. Gelsin onuncu sorumuz.
Ve son sorumuz. Ahilik on üçüncü yüzyılda Anadolu Selçuklu Devleti döneminde ortaya çıkmış esnaf ve zanaatkarların ticari hayatını şekillendiren sosyal bir teşkilattır. Hangisi diyor bu teşkilatın özellikleri arasında yer almaz? Esnaflar arasında dayanışmayı sağlamıştır. Elbette esnaflar arasında birlik beraberliği sağlıyor. Doğru. Çırak, kalfa, usta olarak yetiştirdiklerinde verilen mesleki eğitim sonucunda diploma vermiştir. Yani icazetname dediğimiz diploma alıyorlar. Doğru. Üyelerinin dini, ahlaki ve diğer alanlarda bilgilerinin artırılması çalışmıştır. Zaten ahilik dini, siyasi ve iktisadi bir teşkilat arkadaşlar. Üretim kalitesinin arttırılması ve fiyatların ayarlanması öngörülmüştür. Doğru. Ahilik teşkilatının en büyük amaçlarından biri fiyatları belirlemek, kara borsayı engellemektir. Sosyal adaleti sağlamaktır. Lakin ülkede mali disiplinin sağlanmasına yönelik politikalar üretilmesi Divan-ı İstifa Divanı'nındır arkadaşlar. Bu İstifa Divanı'nın görev ve sorumluluğudur. Ahiliğin görevi ve sorumluluğu altında değildir. Dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Ve biliyorsunuz Divan İstifa'nın da başkanı müstevfidir. Bakın az önce buna benzer bir soru çözmüştük. Cevabımız kesinlikle Edirne olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bizden bu kadar. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Başarılar dilerim.